İyi günler arkadaşlar. Bugün size bamya turşusu yapacağım. Bamya kan şekerini düzenler, eklem yerlerindeki kolajen oluşumu hızlandırır. Bunun için her gün birkaç tane bamya turşusu yemekte fayda vardır. Bamya turşusu için bir kilo bamya aldım. Nane, ben bir de kereviz yaprağı koyuyorum. Çok güzel burcu burcu kokuyor. Ve acı cin biber, yarım bardak limon, bir bardak da elma sirkesi, sarımsak ve bizim meşhur Çankırı tuzumuz. Yapacağım kavanoz da bu. Başka bir kavanoza iki kaşık Çankırı kaya tuzu koyacağım. Kaya tuzunun üzerine yarım bardak limon suyu, bir bardak da elma sirkesi koydum. Bunun üzerine kaynamış ılık su koyacağım. Kaynatıp soğuttuğum suyu kaya tuzu, limon ve sirkenin üzerine döktüm. Bunu yaptığım sirkenin üzerine yavaş yavaş döküyorum. Ara ara sarımsak ve biber yerleştirerek bamyalarımı da koyarak kavanozumu hazırladım. Şimdi de üzerine nane ve kereviz yapraklarımı yerleştiriyorum. Şimdi de dilimlediğim limonları yerleştiriyorum. Yan taraflara doğru sıkıştırarak, birkaç tane de üzerine koyarak yerleştiriyorum.
Bunların üzerine de nane ve kereviz yapraklarını koyacağım. Turşumuzu hazırladık. Şimdi güzelce kapağını kapatacağız. Serin bir yerde bir ay kadar veya yirmi gün kadar kalacak. Sonra dolaba alıp kışın bol bol yiyebiliriz. Günde altı yedi yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Allah sağlık versin, yarasın, şifa olsun.